Bu da çok çok önemli. Bizler de dijitale geçiyoruz. Hepimiz dijital doktor kimliği alacağız. Yani hepimiz dijitalleşiyoruz yani.
Teşekkür ederim.
Dijital dedi.
Ee, Bahadır Bey, siz bu konuda e, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi zaten bu dijitallenmeden dolayı tabii ki hedef her şeyin kolaylaş, kolaylık kazanması. Ama e, sorun nereden kaynaklanıyor? Bazı yerlerde hala altyapı sağlanamadığından dolayı hastalar zorluk çekiyor. Yani bu elektronik reçete olsun veya işte elektronik iş göremez rapor olsun. Bundan dolayı şu an bazı pilot aşamadan geçiyoruz. Yani bazı muayenehaneler hala bunu yürürlüğe sokamadı. Çünkü e, dijital ortamda altyapı olmadığı için sıkıntı e, şu şekilde oluşuyor ki hasta geliyor, benim raporum hala ulaşmamış. E, e, sigortaya ulaşmadığından dolayı şikayetlerde bulunuyorlar bize. Biz yine de hastalarımıza raporun e, printerden bir örneğini veriyoruz ve diyoruz ki senin elinde bulunsun, belge olarak bulunsun. En azından hakkın bu şekilde kaybolmamış olur. Ama tabii ki hedef güzel bir şey, dijital olması, kolay olması, e, her şeyin elektronik bazında kağıttan uzaklaşmamız tabii ki biraz daha insanları kolay itme açısından çok daha kolaya geliyor ve hastanın aslında bir nevi sorumluluğu azalıyor. Yani sadece hasta işverene diyecek ki ben hastalandım ve raporumu siz sigortamdan talep edin diyecek. Bu şekilde işveren dört gün içinde sigortadan e, bunu elektronik yol üzeri, bilgisayar üzeri talep edecek ve işlem bu şekilde yürürlüğe giriyor.
Peki hocam, şimdi